Merhaba sevgili dostlar. Bundan böyle karma astroloji, numeroloji ve tasavvufla ilgili merak ettiğiniz tüm soruları Instagram'dan ve YouTube üzerinden bize gönderirseniz bizler de cevaplamaya gayret edeceğiz.
Hocam bu noktada astroloji ve tasavvufu birleştirmeyi nasıl düşündünüz? Nasıl birleşti bu iki ilim?
Uzun yıllardır danışmanlıklar alıyorum ve tam olarak duymak istediğim şey aslında benim içimde olan bir şeydi. Bilmeme rağmen bunun bir ilmin doğrultusunda olması gerektiğine inandım. Sonrasında karşıma tasavvuf çıktı ve ben de böylelikle astrolojinin içindeki o genel yapının tasavvufla çok örtüştüğünü görünce bu iki ilim üzerinden yol almaya gayret ettim diyebilirim.
Sizin bakış açınızda astroloji ile tasavvufu ayrı ayrı değerlendirdiğimizde diğer astrolojik yorumlarla sizin yorumunuz arasındaki fark nedir? Temel olarak bir yorum yapabilir misiniz?
Şimdi benim alanım karma astroloji eğitimi. Astrolojinin pek çok alanı var. Ben kendi ruhuma uygun olan karma astrolojiyi seçtim ve bu da tasavvufla örtüştüğü için farkı şöyle söyleyebilirim. İnsanın iç yapısında hani bir ben var benden içeri dediğimiz zaman o iç yapısındaki benliğini anlamak astrolojiyle çok daha kolay geldi bana. Bunu da ifade ederken tasavvufun o yumuşak, daha birleştirici tarafını kullandığımızda böyle bir fark ortaya çıktı.
Gelen sorulardan bir tanesi de şu. Neden Nükhet Montash günlük ve haftalık yükselene göre burç yorumu yapmamaktadır? Sizden bu bekleniyor. Bu konuda bir aydınlık getirirseniz çok seviniriz.
Evet, yükselene göre ya veyahut da günlük haftalık burç yorumu yapmayı doğru bulmuyorum. Çünkü herkesin haritası kendisine göre benzersiz olduğu için gelen transitler sizin iç haritanızda, yani doğum anı dediğimiz haritanızda hangi gezegenle birleşeceğini bilmediğimiz için ve ne tür açılar yapacağını bilmediğimiz için bu konunun atıl kaldığını düşünüyorum. O nedenle de hiç bu yorumları yapmıyorum. Direkt bireysel olarak alınması gerekiyor. Çok daha açıklayıcı ve yol gösterici olacağı kanaatindeyim.
Yani hocam bu durumda 2025 yılı akrep burçları için çok şanslı geçmeyecek mi?
Böyle bir yorumu yapmayacağım. <laughs>
Çok merak ettiğim şu an aynı gün, aynı hastanede, ortalama aynı dakikalarda doğan kişilerin hayatları benzer mi yaşanıyor?
Evet, bu güzel bir soru ve belki de pek çok kişinin merak ettiği bir soru. Ama biz sadece bu hayattan ibaret değiliz. Geçmiş yaşamlarımız var, geçmiş deneyimlerimiz var. Kişi bu bilinçle buraya gelecek. Belki ortak bir frekansta buluştukları için aynı hastanede, aynı günde, aynı saatte gibi görünecek ama hani çok aynı saatte de doğan yok gibi. Arada en azından birkaç dakika fark olacak, birkaç saat fark olacak aynı tarih olsa bile. Bizim de burada ay burcumuz en çok devreye girecek. Çünkü ay karmalarımızı gösterir ve geçmiş yaşam deneyimlerimizle ilgili bu hayattaki o endişe, korku ve kaygılardan, istek ve arzulardan yönlenerek tepkileri de farklı olacaktır diyebilirim kısaca.
Hocam burada ilgimizi çeken cümleniz ilk defa gelmiyor oluşumuzla alakalıydı. Bu konuyu biraz açar mısınız?
Evet, burada da enkarnasyona değinmemiz gerekecek. Çünkü bizler insan, kelime kökeni nisyan yani unutan varlık olduğu için geçmiş yaşam deneyimlerini unutabiliyor ve bu hayata gelirken de aslında bir şeyleri düzeltmek için geliyor. Sistemin en başına gidecek olursak hani ilk oluşumda, ilk varoluşta, ilk açığa çıkışta alınan ayan sabite dediğimiz bazı değişmez görevlerimiz var ve biz bu değişmez görevi gerçekleştirmek için aslında birkaç yaşam dünya okuluna geliyoruz diyebilirim kısaca. Evet sevgili dostlar, videomun başında da söylediğim gibi karma astroloji, tasavvuf ve numeroloji ile ilgili merak ettiğiniz tüm sorular için Instagram'dan ve YouTube'dan bize ulaşabilirsiniz. Dilim döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek ümidiyle hepinize gönül dolusu sevgiler.